Herkese selam, Ne Kolaymış kanalına hoş geldiniz. Bugün gözümüzden kaçırdığımız 4 tane ücretsiz video oluşturucu yapay zeka modelini sizlere göstereceğim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi, en önemlisi de videonun altına minicik de olsa bir destek yorumu bırakmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, hepimizin gözümüzden kaçırdığımız muazzam 4 tane video üretici yapay zekayı tanıtacağım. Şu an bize Meta'nın sunmuş olduğu bir yapay zeka modelini gözden kaçırmışız. Arkadaşlar, bu hengamede Kling AI'ların havada uçuştuğu, Nano Banana'ların havada uçuştuğu şu ortamda Meta AI dedi ki kardeşlerim ben buradayım. Buradan dilediğini üretebilirsin ve tamamen ücretsiz dedi. Gelin hep beraber inceleyelim. www.meta.ai'ya girdik ve sol panelden oluştur seçeneğine bir kerecik tıkladık. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıda bir panelimiz var. Oluştur demiş, görsel demiş, formatını söylemiş, estetik mi demiş, daha fazla ne seçenek var, tuhaflık, çeşitlilik, her şey var. Düzenleyebiliyorsun. Biz buradan görsel üreteceğiz ilk başta. Daha sonra Meta AI bizim için bunu animasyona, uzun videoya çevirecek arkadaşlar. Hemen geldim. Buraya ChatGPT'den yardım alarak bir karakter yaratabilirsiniz. Hemen ChatGPT'ye geldim. Şurada diyorum ki bana Meta AI'da kullanılmak üzere bir Mortal Kombat, ki çok severim, Mortal Kombat karakteri oluştur. Yüksek kontrast olsun. Enter dedim. Evet arkadaşlar, burada ChatGPT'den yardım alarak muazzam bir Mortal Kombat karakteri oluşturacağız. Daha sonra meta.ai'ya geldik ve promptumuzu buraya girdik. Gönder tuşuna bastık. Arkadaşlar, bizim için dikey formatta bir Mortal Kombat karakteri yaratacak. Umarım güzel yaratacak. Ben de heyecanla bekliyorum. Sonuçlar geldi. Muazzam 4 tane biraz Scorpion'a benzeyen bir karakter yaratmış. Oyun severler için gerçekten dikkat çekici bir görsel silsilesi olmuş. Şimdi görsellerimizi oluşturduk ve bunları animasyon haline getireceğiz. Yani kamera efektleri katacağız biz bu arkadaşımıza. Seçtiğimiz görsel hangisi olsun? Şu olsun. Bu arkadaşımız gayet güzel. Bu kardeşimizi aldık. Görüntümüzü ekrana koyduk ve görseli düzenle bölümünden bir prompt daha yazdım. Bir kamera efekti ekliyorum ve animasyon yap dedikten sonra meta.ai benim için buna animasyon ekliyor ve benim istediğim promptlarda. Sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım istediğimiz gibi olur. İlk oluşturduğu çok hoşuma gitmedi. Şimdi ikinci bir prompt girdim ve onu bekliyorum. Bu arkadaşımız şu anda hazırlanmaya başladı. Evet, tabii ki de yapay zeka öngörülemez bir şey olduğu için tam istediğimiz gibi olmuyor. Siz bunu detaylı şekilde prompt yazarak halledebilirsiniz. Şimdi geldik Meta AI'ın benim için gerçekten çok işime yarayan bir versiyonuna. Arkadaşlar, bu animasyonu dilediğiniz gibi tekrar tekrar ve tekrar uzatabiliyorsunuz. Hemen sağdaki panelden animasyonu uzat seçeneğine tıkladım ve yeni bir video oluşturmaya başladı. Arkadaşlar ücretsiz, tamamen ücretsiz. Geldik yine saniyeler içerisinde maksimum 1 dakika süre zarfında yeni videomu oluşturuyor, uzatılmış hali. Bunu da uzatabilirsiniz. O yarattığınızı da uzatabilirsiniz, uzatabilirsiniz. Hepsini uzatabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi animasyonumuzu da istediğimiz gibi uzattı ve burada bakın neler var. Bilgisayar korsanı, çöl çılgınlığı, arka plan ekleyecek büyük bir ihtimal. Ben bunu çok fazla istemiyorum ama yine de göstermek için yapalım. Bunu animeye çevirecek. Evet, güzel ve yeniden düzenle dedim. Arkadaşlar, oluşturduğumuz videoyu bir de anime halinde izleyelim. Bakalım sanatçımız burada ne diyecek bize. Bu arada gerçekten gözümüzden kaçırmışız bu Meta AI'yı. Biliyorsunuz şu an WhatsApp'a ve Instagram'a da entegre edildi ama bu kadar ileriye gidebileceğini ben tahmin etmiyordum. Gayet kullanışlı olmuş bence. Kullanılabilir mi? O kadar yapay zekaya para vermektense bunda da muazzam fikirlerinizi ortaya çıkartıp güzel işler yaratabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Tamamen yaratıcılıkla, promptları detaylandırmakla alakalı olduğu için bence muazzam kabul edilebilir. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz resmin animasyonunu yaptık. Yetmedi, bunu uzattık. Yine yetmedi, oluşturduğumuz karakterin ve animasyonun anime halinde yaptık. Kullanılabilir mi? Gerçekten kullanılabilir. Özellikle bu şekilde içerikler üretiyorsan senin için gayet kullanışlı kardeşim. Hemen ikinci yapay zekamıza, göz ardı ettiğimiz ikinci yapay zekamıza geçelim. İkinci gözümüzden kaçırdığımız, göz ardı ettiğimiz ya da unuttuğumuz, görmezden geldiğimiz yapay zekamız slapclub.com. Arkadaşlar, sitemizi yine açıklama kısmına bırakacağım. Slap.club'a tıklıyorsunuz. Yine bir video oluşturucu muazzam bir siteye denk geliyoruz. Ana sayfasına geldiğimiz zaman örnek oluşturulmuş birçok içeriği görebilirsiniz. Bunları şu tuşlara basarak remixleyebilirsiniz, tekrardan düzenleyebilirsiniz ama biz kendi videomuzu oluşturacağız. Aşağıda promptumuzu gireceğimiz bir kutucuk var. Burada public'i seçerseniz herkese açık bir gönderi oluşturursunuz. Private'ı seçerseniz sadece sizin görebileceğiniz, sizin profilinizde gözüken içerikleri oluşturmuş olursunuz. Aynı promptu buna gireceğim. Image'e tıkladım. Promptumu girdim ve dilerseniz eğer referans görüntü de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an sadece promptla hareket etmek istiyorum ben. Promptumu girdim. Bekliyorum. Profilimde bir ışık yanmaya başladı ve şu an oluşturulan videom ya da görüntüm profilimde gözükecek. Umarım güzel olur.
Bu da kullanabileceğiniz ücretsiz yapay zeka modellerinden bir tanesi. Detayları görmek için tıklıyorum ve promptumu gösteriyor. Dilerseniz dediğim gibi referans bir video kullanarak bunu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Slap Club'da bizim için bunu yaptı. Bu da gayet karizmatik ve muazzam bir görüntü olmuş. Slap Club'da gördüğünüz gibi resim oluşturduk. Şimdi bir de iki tane referans verip başlangıç ve bitiş sahnelerini akıcı bir şekilde birleştiren görselleri yüklemede. Şimdi iki tane referans görüntümü yükledim. Bir başlangıç ve bir bitiş resmi. Ben bunları Gemini'den oluşturmuştum dedim zaten. Bir prompt yazdım. Dedim ki başlangıç ve bitiş için referans olarak bu iki resmi kullan. Sağa doğru yavaş bir orbit ve yakınlaştırma yap. Arka planda hiçbir değişim olmamalı, yani hiçbir biçim değişimi olmamalı. Sadece kamerayı hareket ettirerek arka planın ortaya çıkmasını sağla dedim. Umarım işe yarar. Ben de hep beraber sizinle deneyeceğim şu an bunu. Bakalım ne diyor? Bu tamamlanmış diye bir uyarı verdi. Ve şimdi bu görüntümüzden ayrı olarak bir video oluşturduk. İki tane referans yükleyerek. Ve sonuçlar geldi. Gerçekten inanılmaz acımasız bir şey yapmış. Şu an Kling.ai evet şu an top zirveyi oynuyor ama bu da inanılmaz olmuş. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Odaklandığın zaman bir filmin karesinde, bir filmin sahnesindesiniz arkadaşlar. Muazzam bir görüntü yapmış. Işığa bile dikkat etmiş. Gerçekten benden tam puan aldı. Bunu kullanarak da yine yaratıcı içerikler üretebilirsiniz. Hemen geçelim hızlıca 3. yapay zekamıza. Bunu artık nasıl becerirsiniz bilmiyorum ama Çin'in dağlarından kopmuş gelen yapay zekamız var burada. Ben üye olmayacağım, giriş yapmayacağım. Çok güvenemedim. Belki güvenilirdir ama şu yazılar bana güvenli gelmiyor. Tamam, şaka bir yana, Çinlilerin yaptığı yapay zeka bu da gayet güzel bence. Eğer Türkçe diline çeviri yaparsanız burada çatpat bir Türkçe ile de bunu çözebilirsiniz. Sol tarafta King Ying diye bir bölüm var. Yapay zekayla giriş yapıyorsunuz. Tabii ki WeChat kullanarak giriş yapacaksınız ya da cep numaranızı vereceksiniz. Ben size şimdi bunu gösteremeyeceğim tabii ki. Giriş yapmak istemiyorum ama siz eğer bu işlerle uğraşıyorsanız, kafayı bunlarla kırmışsanız giriş yapmanızda fayda var. Biraz araştırma yaptığımda gayet kullanışlı ve güvenli olduğunu söylediler. O yüzden korkmayın, giriş yapın. Ben videom çok uzamasın diye yapmadım bunu. Bunu da zaten kurcalayarak öğrenebilirsiniz. Aynı şeyler, aynı modeller, aynı adımlar, bunları yapabilirsiniz. Bir problem teşkil etmez diye düşünüyorum. Dünya soru sorduğunda birlikte cevap ararız diye de bir sloganları var. Çok tatlış ama ben şu an için kullanmayacağım bunu. Ve geldik dördüncü yapay zekamıza, hemen giriyoruz. Qwen AI. Geldik Qwen AI'ya. Qwen nereden tanıdık? Access Verification. Bunu buraya sürükleyin diyor. Neyi nereye? Robot. Hemen sürüklüyorum. İnsan olduğumuzu kanıtladık kardeşim. Çok tanıdık geldi. Neye çok tanıdık geldi? DeepSeek, ChatGPT hepsi aynı lacivertiymiş gibi duruyor. Video Generation kısmı var ama şu an ne diyor? Ziyaretçi modunda video oluşturucuyu kullanamazsın. Hemen login yapıyoruz. Continue with Google diyoruz. Ne kolaymış da giriyorum. Devam et. Hop hop confirm. Bizden robot olmadığımızı kanıt değiliz kardeşim. Robot AI. What new? Bir de bunları okumuyoruz. Bizim amacımız şu anda video generation arkadaşım. Yani video üretmek. Aynı şeyleri buraya da giriyoruz. Yok, bir önceki. Bunun sonuna da kamera efektimi koyacağım. Bu prompt'u da girdim ve yapıştır kardeşim dedim. Bakalım Qwen.ai bizim için neler yapacak? Çok uzun sürecek mi onu da bilmiyorum. Tabii ki de internet hızımıza bağlı olarak yapacak bunu. Dördüncü ve son video üreten yapay zekamızı da kısaca tanıttıktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ve videomuz şu anda bitti. Muazzam bir görüntüymüş gibi geliyor bana ve açtım.
You will fall. You will fall.
Arkadaşlar, bu beni inanılmaz derecede şaşırttı. Çünkü araştırma yaptığımda Qwen.ai'da ses yoktu diye biliyordum ama herhalde yeni özelliği olan ses de eklemiş, bir kendine slogan da eklemiş, muazzam bir görüntü ortaya çıkartmış. Tekrar izleyelim.
You will fall.
Açtığımız zaman download kısmı da var. İndirip dilediğiniz gibi içeriklerinizde kullanabilirsiniz. Seslendirmeyi isterseniz siz kendiniz yaparsanız başka bir yapay zeka ile, ama şu an kendi oluşturduğu ses bile inanılmaz derecede güzel ve yerinde olmuş. Evet arkadaşlar, 4 tane gözümüzden kaçırdığımız muazzam yapay zeka, daha doğrusu video üreten yapay zeka modellerini sizlere burada gösterdim. Şu kardeşinize bir beğeni, bir yorumu çok görmeyin. Sonuncu yapay zeka modeli gerçekten kullanışlı, bedava olması benim için ayrıca artı puan. Şu dördünün arasında senin seçimin hangisi hemen yorumlarda belirt. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bu videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi, minicik de olsa bir yorum yapmayı unutma. Uzun bir video oldu. Sizleri sıktıysam kusura bakmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.